Afyonkarahisar'da bir aile tabiat parkında piknik yapıyordu. Bu sırada ailenin 3 yaşındaki oğlu ortadan kayboldu. Ailenin aramaları sonuçsuz kalınca da devreye jandarma girdi ve minik yaramaz sağ salim bulundu.
Kayıp çocuk bulundu, tamam.
Piknik yaparken kaybolan yavrusunun çaresizce ortaya çıkmasını bekledi. Bir süre sonra evladına kavuşan anne sarıldı, kokladı, öptü, bir an olsun kucağından indirmedi. Afyonkarahisar'da bir aile tabiat parkında piknik yapıyordu. Bir süre sonra 3 yaşındaki çocuğunun ortalıktan kaybolduğunu fark etti.
Kayıp çocuk bulundu, tamam.
Yardıma jandarma koştu. Ormanlık arazide arama çalışması başlattılar. 2 saatlik çalışma sonunda nihayet çocuğu buldular. Anne yavrusunu jandarmanın kucağında görünce ağlayarak koşmaya başladı. Dakikalarca sarıldı, öptü, bir an olsun bırakmadı. Ardından ekiplere teşekkür etti.